Evet arkadaşlar, şimdi ikinci örneğimize geçelim. Hemen şuradan solution üzerine geçip şunun adını şöyle alabilirim. Sağ tuş diyelim. Add New Project. Console Application olacak. Şurada klasörümüzü seçelim. Kendisi oluştu bölüm altı diye. Uygulama iki. Şöyle değiştirelim. Ders de iki. Burada ikiler fazla oldu ama bir sonraki uygulamada şu üç sıfır ikileri almayız. Evet, bölüm altı üzerine yeni bir konsol uygulaması oluşturmak istediğimizi söyledik. nokta net dokuzu kullanıyoruz ve uygulamamız şu an açıldı. Yani konsol uygulamamız yüklendi. Ne istiyorum? Şunu istiyorum. üç farklı not isteyelim karşı taraftan. Birinci sınav, ikinci sınav ve proje notu olarak üç farklı not isteyelim. Birinci sınavın yüzde otuzunu, ikinci sınavın yüzde otuzunu, projenin de yüzde kırkını alalım ve bunların ortalamasına bakalım. Ortalaması elliye eşit ya da büyük ise ekranda geçtiniz yazsın, değil ise kaldınız yazsın ve bir isim soy isim de işin başında sorabiliriz. Bunu sizin yapmanızı istiyorum. Evet, biliyorum bir önceki uygulamaya göre bu biraz daha zor ama adımlarımız belli. İlk önce kullanıcıdan bir giriş isteyeceğiz. İsim, soy isim ve iki tane sınav notu, bir tane proje notu isteyeceğiz. Girilen değerlerden sınav notlarını, ilk ikisinin yüzde otuzunu, projenin de yüzde kırkını almak istiyoruz. Uygulamayı, yani videoyu burada durdurabilirsiniz. Uygulamayı yazmaya, denemeye başlayabilirsiniz. Birazdan ben zaten, e, sizinle birlikte bastığınız zaman yazıyor olacağım. Evet, şimdi o zaman birlikte yazma işlemine geçelim. Şöyle console nokta write ile bir isim soy isim soralım. İsim soy isim diyelim, burada kalsın. Burada string diyorum. İsim soy isim eşittir console nokta readline ile kullanıcıdan ben isim soy isim bilgisinin gelmesini bekliyorum. Daha sonra console nokta write'ı kullanarak birinci sınav notunuzu giriniz diyorum. Bunu da bu şekilde aldım. String str diyorum başına not bir. Console readline'la bunu da aldım. Şimdi tekrar gidelim. Console write ile ikinci sınav notunu isteyelim. İkinci sınav notunuzu giriniz diyelim. Böyle kalsın. Ona da str not iki diyelim. Console readline ile onu da almış olalım. Şimdi proje isteyeceğiz. Console nokta Write ile proje notunuzu giriniz diyelim ve onu da str proje diye şöyle ele alalım. Şimdi benim burada bir kişiyi karşıladığım bir isim soyisim bilgim ve üç tane de neyim var? Sınav, iki sınav notu ve proje notum var. Şimdi gelelim işin tür dönüşüm işlemlerine. Hepsini teker teker yapalım. Ben bunları tabii ki double'a dönüştürmek istiyorum. Çünkü gelen değer tam sayının dışında bir değerde olabilir. O nedenle şöyle diyelim buna. Not bir diyelim eşittir. Şimdi biz bunu double'a çevirirken istersek int nokta parse'ı ya da try parse'ı ya da convert'i kullanabilirdik. Ben convert'i kullanacağım. Convert to double diyorum. Convert to double dedikten sonra str not biri buraya alıyorum. Henüz üzerinde işlem yapmadım. Bakın, klavyeden gelen değeri nota çevirdim. Sonra da yüzde otuzunu alacağız bunların. Double dedim. Not iki şöyle eşittir. Convert to double ile str not ikiyi burada aldım. Tekrardan double diyorum. Not üç, onu da convert to double ile s, tabi burada str not üçümüz yok. Str projemiz var. Str proje dedik. Şu an tür dönüşümü tamamladık burada. Yani şu an sadece klavyeden girilen bilgilere göre tür dönüşüm işlemlerini yapmış olduk. Şimdi istemiş olduğumuz matematiği yapmaya çalışalım. Yani not bir ile not ikinin yüzde otuzunu, projenin de yüzde kırkını alalım. Not biri ezebilirim doğal olarak. Not bir eşittir. Not birin yüzde otuzunu almak istiyorum. Not bir çarpı sıfır nokta otuz desem yüzde otuzunu almış olurum. Not iki diyorum. O da aynı şekilde not iki çarpı sıfır nokta otuz. Burada da bunu aldım. Not üçümüz var. O da projeye denk geliyordu. Not üç çarpı sıfır nokta kırk. Onu da bu şekilde aldık. Şu an notlarımızı ne yaptık? Yüzdesel olarak aslında oranlarını aldık ve kendi üzerlerine yazdık. Double diyorum. Burada toplamını almak istiyorum. Yani toplam not eşittir. Not bir artı not iki artı not üç. Burada da toplam notu aldım. Şimdi ortalamasını almak istiyorum. Double dedim. Ortalama not eşittir. Bu da ne olacak? Toplam not bölü şöyle bölü üç diyeceğim. Bunu da üçe böldüm. Şimdi bir boolean'a ihtiyacım var. Bu da Sonuç olsun. Peki ortalama not büyük veya eşit mi elliden? Bu da bana true ya da false cevabını dönmüş olacak. Artık işlemlerim tamam. Yani benim bütün istemiş olduğum matematiksel işlemler buradaydı. Bunları yapmış olduk. Artık ekrana çıktı verebiliriz. O zaman gidelim. Diyelim ki isim, soyisim. Şöyle merhabayla kişiyi karşılayalım. Sonra diyelim ki console write line ortalama ya da direkt durumunu söyleyelim. Durum şöyle artıyla sonuç, geçtin ya da kaldın, yani true ya da false çıkacak burada. Ve bir de puan diyelim. Yani hangi puanla geçti ya da kaldı onu da bilebilsin. Ortalama notu da ekrana yazmış olalım. Kaydedelim. Set as Startup Project olarak işaretleyelim ve çalıştıralım. Evet, isim soyisim Cengiz nokta Atilla. Birinci sınav notunu girin diyor. elli olsun. İkinci sınav notu yetmiş olsun. Projede seksen olsun. Bilmiyorum geçer miyim? Bakalım ne diyor? yirmi iki kaldım. İlginç. Kalmam mı gerekiyor acaba? elli, yetmiş, seksen. Tamam. Bir daha bakalım. Cengiz Atilla. Birinci sınav notum yüz. İkinci sınav notum elli. Projede doksan. Gene kaldım. <laughs> Bunda bir sıkıntı var gibi duruyor. Bunda bir sıkıntı var gibi arkadaşlar. Şuraya bir breakpoint ekleme zamanı geldi. Tekrardan gidelim. Matematiksel işlemi yanlış yaptık büyük ihtimalle. elli, doksan, doksan geçmem gerekiyor beni. Niye bırakıyorsun? Bakalım. on beş dedi. yirmi yedi dedi. otuz altı dedi. Toplam notum yetmiş sekiz. Evet, üçe bölmek bizi burada <laughs> şey yaptı. üçe bölmememiz lazım. Niye üçe bölüyoruz ki? üçe bölsek her türlü kalıyoruz zaten. Bunu fazla yazmışız, pardon. Şurayı fazla yazmışız. Niye ikisini birden siliyorsun? Sadece bunu sil. Tamam. Bu şekilde. Fazla yazmışız. Toplam notu buraya eklememiz lazım.
Tamam, böyle yapalım. Şu o kadar not aldım, kalmamam gerekiyor yani. Her türlü bırakıyor. Tekrar bakalım. seksen, elli, e, yetmiş diyelim. Ben geçmek istiyorum. altmış yedi. altmış yedi ile geçtik. Tamam. Şu an doğru çalışıyor. Biz bir de orada ek olarak ortalamasını almışız. O bizi yanılttı arkadaşlar. Uygulamamızın bu şekilde olması gerekiyor. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere.